Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar. Beni herhalde en iyi ifade edecek Fuzuli'nin bu tespiti arkadaşlar. Söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil. Boş yere canı yanmaz insanın, ya bir eksiklik vardır geleceğe dair ya da bir fazlalık vardır geçmişten gelen. Evet arkadaşlar. Söylesem tesiri olmuyor, sussam da gönlüm razı gelmiyor. Şimdi arkadaşlar bugün e, piyasanın geneli üzerine sizlerle e, paylaşacağım. Bundan sonrası ne olur, ne gider? E, ben sadece kendi düşüncelerimi ortaya koyacağım ama sizi farklı bir bakış açısına yönlendirme asıl amacım. Şimdi arkadaşlar e, kanalıma çok eskiden, geçmişten abone olan arkadaşlar çok iyi bilirler. Benim buradaki misyonum ve amacımın başında gelen bir tanesi yatırımcının farklılığını ortaya koyması, farkındalığını yaratması. Bununla ilgili de <clears throat> bu farkındalığı ve farklılığını ortaya koymasının ana e, argümanının bakış açısını değiştirmesi gerekliliğini çeşitli e, videolarda özellikle bakış açısı başlıklı ve pragmatik bir bakış başlıklı yazılarımı, e, videolarımı, eğitim videolarımı e, izleyenler çok iyi bilirler. Ve ben hep şunu söyledim. Arkadaşlar, borsa yatırımcısı farkındalığını ve farklılığını ortaya koyabilmelidir. Bunun için de yapması gereken sürüden uzaklaşması gerekir. Yani arkadaşlar, herkesten aynı noktadan aynı yere bakarsanız herkesin aynı açıdan aynı gördüğü şeyleri görürsünüz. Ama siz bir farkındalık ve farklılığınızı yaratmak istiyorsanız o sürünün dışına çıkıp farklı bir noktadan, farklı bir açıdan, daha geniş perspektiften herkesin göremediğini göreceksiniz. Bunun için farklı bakış açıları yaratarak farkındalığınızı ve farklılığınızı ortaya koyabilirsiniz. Bunu yapmanız zorunlu, zaruriyet diye birçok eğitim videolarımda ortaya koydum.
Şimdi e, kanalı takip eden arkadaşların e, birçoğundan gelen istek üzerine e, genel konjonktürü ve piyasayı değerlendirmem hususunda talepler geldi. E, ben öncelikle piyasayı bir takip ettim. Yani piyasanın profesyonelleri, piyasanın e, uzmanları, kendini öyle atfeden, öyle takdim eden piyasanın uzmanlarını e, in, e, takip ettim, dinledim, izledim <clears throat> YouTube kanallarında ve ortak bir e, noktada buluşuyor hepsi. Yüksek enflasyon sebebiyle şirketlerin büyük değer kaybettiklerini, borsada özellikle çok ucuzladıklarını, diğer parasal enstrümanların karşısında işte dövizin stabil kalması, efendim altının, gümüşün gevşemesi karşısında tasarruflarını diğer parasal enstrümanlar karşısında koruyup kazandıracakları tek yerin adresinin borsa olduğu konusunda hemfikirler. Şimdi arkadaşlar, e, iyi niyetli, kötü niyetli bilemem. Kimseyi yargılayacak, yorumlayacak pozisyonda, durumda değilim. Belki görüşleri bu yöndedir. Onlar da bu şekilde değerlendiriyor olabilirler. Bir kasıt aramıyorum. Ama hepiniz sosyal medyadan bilirsiniz, paylaşmışsınızdır. Bir Afrika atasözünden söz edilir. Der ki, eğer ormandaki vahşi hayvanlar yan yana aynı yöne koşuyorlarsa aslanlar, kaplanlar, efendim zebralar, çakallar, kurtlar, tilkiler, filler, ormanda yangın var demektir. Şimdi kulağa hoş geldiği için değil, bunun manasını ve önemini algıladığınızda işe yarar, değer kazanır. Eğer bütün piyasanın argümanları, oyuncuları, profesyonelleri tek adresin, tasarrufların para kazandırılacak yer olarak borsayı göstermeleri beni endişeye sevk eder. Beni beş kat daha temkinli olmaya sevk eder. Benim amacım haklı çıkmak falan filan değil. İnşallah bunda haklı çıkmam. Yanılırım. Çünkü haklı olmak istemiyorum ve ben sürekli haklı olmaktan sıkıldım. İnşallah yanılırım. Birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Ee, birlikte beyin fırtınası, beyin jimnastiği yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir kere öncelikle işte e, enflasyondan ötürü şirketler değer kaybetti, hisse senetleri çok ucuz e, borsada yatırım yaparak e, tasarruflarımızı orada diğer parasal enstrümanlara karşı korumak veya kazandırman tezi bana mesnetsiz geliyor. Dayanağı yok arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bir yorumu yapana bakarım, tecrübesine bakarım. Beni yanlış anlaşılmak, anlaşıma, anlamasınlar, yanlış anlaşılmak istemiyorum. Şahsım adına konuşuyorum. bin dokuz yüz doksan birinci Irak çıkartması, bin dokuz yüz doksan ikinci Irak çıkartması, on bir Eylül saldırıları, bin dokuz yüz doksan dört krizi, yirmi dört Nisan kararları, iki bin bir krizi, bir fiil borsada aktif faaliyet gösteren, işlem yapan, yatırım yapan biri olarak bugün o krizleri yaşamamış, bir fiil yatırım yapmamış insanların bugün piyasa uzmanıyım diye değerlendirmeleri bana hiçbir şey sağlamaz ve ciddiye de almam. Şimdi otuz yıllık ben bu piyasanın içerisindeyim diyenlerin bu beyanlarını da çok samimi ve dürüst olarak kabul etmiyorum. Niçin? Ya yaşınız müsait değil be kardeşim. otuz yıldır bu işin içerisindesin. otuz yıl önce kaç yaşındaydın? Ne yapıyordun borsada? Bu işin sen öğrencilik döneminde neyi ne kadar biliyordun? Hangi fakülteyi bitirdin? Bakın arkadaşlar, e, mesleki şovanistlik yapmıyorum. Eğitim şovanistliği yapmıyorum. Bu işin temelden eğitimini almamış Sermaye Piyasası Kurulu mezunlarının şirket değerlendirmelerini hiç mi hiç ciddiye almıyorum. Üç düzey S P K lisansına sahibim diye o lisansı, S P K'nın verdiği lisansı kişisel reklamı için kullananları zaten ciddiye almıyorum. Ben hem sahada hem bu konunun ilimini, eğitimini almış biri olarak onların bana verebileceği en ufak bir şey yok arkadaşlar. otuz yıl önce sen öğrenciydin. Hasbel kader borsada ne iş yapıyordun o tarihte? Ya bir kere yaşın müsait değil yani senin orada uzman olarak şirket değerlendirmeye. Sen belki o tarihlerde lise mezunuydun. Hangi eğitim doğrultusunda sana orada aracı kurum şirket değerlendirme uzmanlarını, uzmanlığı konusunda yetiştirdi? O yüzden arkadaşlar, yani bazı şeyleri sussam gönlüm razı değil, söylesem işte bilmem ne bilmem ne, ee, ama söylemeden de içim rahat etmiyor. Yani yatırımcı araştırmalı arkadaşlar, kimden ne duyduğunu, kimin ne söylediğini, hangi tecrübe, hangi bilgiye sahip olduğu konusunda önce etüt etmeli. Şimdi gelelim benim onlardan ayrışmamın nedenine. Bakın arkadaşlar, bugüne kadar buraya, yani ben teknik analist değilim. Hiç mi hiç de ilgilenmiyorum. Öğrenmek de istemiyorum. Beni hiç ilgilendirmiyor. Şimdi e, bunlar belki doksan krizlerini, efendim e, birinci, ikinci Irak çıkartmalarını, on bir Eylül krizlerini bir fiil yaşamadılar ama dönüyorlar geriye grafiklerle, istatistiklerle, bilgi dağarcıkları doğrultusunda, yeterlilikleri doğrultusunda analiz yapıyorlar. Yeterli değil kardeşim, yeterli değil. Yani geçmişteki grafiklerden o günü e, anlamdırabilmeniz, yorumlayabilmeniz çok sığ kalır, basit kalır. Ben bir fiil bütün krizleri borsada yaşadım, gördüm, yatırımcıydım, aktif yatırımcıydım. Neyin ne olduğunu bizzat yaşayarak gördüm, sahada gördüm. Şimdi bakın arkadaşlar, istatistik ve maliyet muhasebesi, iktisat, işletme ve ekonomi okuyanlar çok iyi bilirler. Bela derstir. Öğrencilerin bütünlemeye ve finallere kaldığı iki ders başta gelir. Mezun olduk. Artık sohbet ediyoruz. Senenin sonu mezun olduk. Okullar bitti.
Yaşıyorsa Allah rahmet eylesin. Hakka kavuştuysa da e, yaşıyorsa Allah selamet versin. Hakka kavuştuysa da Allah rahmet eylesin. İstatistik hocamız profesör e, bir hanımefendi artık dört yılın sonunda son ders gününde, veda gününde sınıftan çıkmadan önce en son bize söylediği şuydu. Ve bunu çok kısa bir süre önce bir dostumla konuştuk. Bana soru sordu, bunu sordu. Söylediğimde gülüştük. Yani gündeme e, tazelendi. T yıllar önce. Sınıftan çıkmadan son söylediği söz. Arkadaşlar unutmayın dedi, aklınızdan çıkartmayın. Dünyadaki dedi en büyük yalancı ve sahtekar istatistiklerdir dedi. Milletin anasının ağladığı, bütünlemede finallerde sınıf geçmek için e, yoğun çaba harcadığı dersin hocası okul bittikten sonra en son sınıfı terk ederken bize söylediği buydu. İlk etapta anlayamadık. Zaman içerisinde anlıyorsunuz ve geçenlerde yine bir e, dostum çok kısa bir süre önce, yakın bir zaman önce dedi ki dünyadaki en büyük sahtekarlar, yalancılar nelerdir dedi, nedir dedi. Hemen hiç tereddütsüz istatistiklerdir dedim, başladık gülmeye. Evet arkadaşlar. Şimdi e, ben e, bu şeylere itibar etmeyin. Çünkü çok bilimsel hassas bir çizim değil. E, ben e, kabataslak el yordamıyla çizerim. Hangi aralıklardan hisse senedini alabileceğimi, nerede kar realizasyonu yaşayabileceğimi üç aşağıya beş yukarıya tespit ederim. Çok hassasiyete girmem. Niçin? Zamanında çok bu hataya düştüm. En dibinden alacağım, en tepeden satacağım gibi böyle ahmaklık çabasının içerisine çok girdim. Evet, benim için en dibinden alma çabası, en tepeden satma çabası, şahsım adına konuşuyorum. Kimse üstüne alınmasın. Ahmaklıktır, salaklıktır. Çünkü bu konuda çok hatırı sayılır paralar kaybettim. Ya en dibinden alacağım diye iki bar, ya bir barem, ya bir barem. Bir barem. Yok, en dibinden alacağım diye hisse senedini kaçırdım. Kalktı gitti. Ya bir barem en üstten satacağım diye dünyanın zararını ettim. Oradan geri döndü. Bir barem alta koysam gidecek kağıdım. Ondan sonra böyle gözümün önünde erimesini seyrettim. Bir barem için. O yüzden e, asla böyle bir artık o inadı bıraktım. Kendimden inatlaşmıyorum. O yüzden de çok böyle e, milimetrik olsun, çok hassas olsun. Yok abi. Ben üç lira yukarıdan alırım. üç lira yukarıdan alırım ama on liraya satma garantimi görüyorsam, Ha niye iki liradan almadım? Yok arkadaş, ben üç liradan alayım ama on liraya satmamın garantisini görebileyim. Ee, borsa yatırımcıları unutmasın. Şimdi arkadaşlar, bugüne kadar nereye geldik? Benim hesabıma göre çok rakamları, çubuklara dikkate almayın. Bu benim el yordamıyla çok hassas olmayan, e, gidebileceğimiz yer üç bin iki yüz on sekiz seksen beş olarak görüyorum. Çok şey yapmayın, çok hassas da birazcık aşağıdadır, birazcık yukarıdadır. Önemli değil. Fakat buraya kadar arkadaşlar biz iç dinamiklerimizle geldik. Yani yurt içi bileşenleriyle geldik biz buraya. Peki bundan sonra buranın iç dinamiklerle gitmesinin mümkünatı var mı? Ben hayır diyorum. Buraya ancak bir yabancı yatırımcının takviyesiyle, desteğiyle burası yukarıya taşınabilir. Hisselerin, şirketlerin çok ucuz olması cazip gelebilir. Ama bu daha da ucuzlayamayacağı, daha da düşmeyeceği anlamını asla ifade etmez. Ama bunun ben somut olarak görebilmeliyim. Şimdi iç dinamiklerle diyelim ki arkadaşlar bakın şirket değerlendiriyoruz değil mi? Şirket enflasyonist dönemde daha çok para kazanmak için enflasyon belasını, krizini lehine çevirebilmek için diyelim ki ucuzdan stoklarını artırdı. Elinde ne var ne yok aldı. Arkadaşlar hiçbirimiz evinde akşam olduğunda para basmıyoruz değil mi? Darphanenin para basma makinesi hiçbirimizin evinde yok. Aldık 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 geldi. Peki bu para dereden mi geliyor? Daha nereye kadar alacağız? Para bitti. E para bittiyse mal alımı da bitti. Bu kadar. Peki o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Elimizdekini satacağız ki bir liradan üç liradan aldığımızı on liradan satacağız ki aşağıdan tekrar iki liradan beş liradan alıp daha çok kazanma fırsatı yaratalım. Şimdi piyasa buraya kadar geldi iç dinamikleriyle. E para bitti abi. Nereden para sokacak? Yani şimdi şirket daha çok fazla para ne yapacak? Stoklarını satacak ki, ucuzdan aldığı stoklarını satacak ki, para yaratacak ki tekrar aşağıdan o stokları bu sefer bir liradan değil de üç liradan alsın.
Arkadaşlar, eğer biz bir yere kanalize ediyorsak, buraya da gelmişse e, yabancı yatırımcı diyeceksiniz. Şimdi ben yabancı dostlarıma da soruyorum, yerli dostlarıma da soruyorum. Diyorum ki yabancı dostlarıma, Türkiye'de hisse senedi borsada yatırım yapmayı düşünüyor musunuz? Düşünür müsünüz? Hayır. Niçin? Gerekçelerini kendilerine göre sayıyorlar ve haklı da gerekçeleri, gerekçelerinde de haklılar. Ve yaban yerli dostlarıma, yani e, Türkiye'deki dostlarıma soruyorum. Diyorum ki arkadaşlar, siz bugün Fransa, İngiltere, Almanya, Amerika gibi ülkelerde ikamet ediyor olmuş olsaydınız ve iyi de bir geliriniz ve tasarruflarınız olmuş olsaydı, Türkiye'deki borsalardaki hisse senetlerine yatırım yapar mıydınız oradan doğru? Hiçbiri evet demiyor. Hayır diyorlar. Niçin? E, gerekçelerini söylüyorlar. Gerekçelerini dinliyorsun. E, haklılar. Şimdi o zaman arkadaşlar, dışarıdaki insanın gözüyle bakacağız. Empati yapacağız. Eğer onları gibi, onların bizim gibi düşünebileceğini kanaat getiriyorsak eyleme öyle geçeceğiz. Peki, yabancı buraya gelir mi? Şimdi yabancı buraya gelir mi? Peki, oraya gelmeden önce yabancı şunu görmüyor mu? Yabancı bakıyor. Adam bakıyor, Türkiye'den ülkesine gelenler belli bir eğitimi almış, e, farklılığını ortaya koymuş, eğitim düzeyi yüksek ve ekonomik olarak birçok ekseriyete göre geliri hatırı sayılır yüksek olan insanlar Türkiye'den beyin göçü yapıyor. Ülkelerine gidiyor. Kendi ülkelerine geliyor. Bakıyor kim bunlar? İstisnai insanlar. Toplam nüfusun içerisinde istisnai insanlar. E bunlar almış oldukları eğitim doğrultusunda ve bu eğitim doğrultusunda da belli bir gelire, daha yüksek gelire sahip olan insanlar, ama bu insanlar ülkelerini terk ediyorlar. Niçin terk ediyorlar? Bir güven buhranı yaşıyorlar. Yani bir güven sendromu var ülkede. Geleceklerini iyi görmüyorlar. Ülkeyi terk ediyorlar. Şimdi belli bir eğitim seviyesinde ve kültür seviyesinde, belli bir ekonomik, sosyal, kültürel seviyesine sahip insanlar Beyinlerini koltuklarının altına alıp benim ülkeme gelirken cüzdanlarındaki paraları borsaya bırakırlar mı diye soruyor. Şimdi düşünün, siz aldınız beyninizi koltuğunuzun altına koydunuz. Türkiye'de güvenli olarak geleceğinizi parlak görmediniz. Bakın geleceğinizi güvenli görmediniz. Beyninizi koltuğunuzun altına aldınız. Yurt dışına gittiniz. Cüzdanınızı Türkiye'de mi bırakırsınız? Paranızı Türkiye'de mi bırakırsınız? Peki bu borsa nasıl çıkacak? Hani e, üç bin altı yüz liraları, üç bin altı yüzleri telaffuz eden arkadaşlara şimdi burada sormak lazım. Hani tek adres borsa. Nasıl olacak bu iş? Ha çıkmaz mı? Çıkar arkadaşlar. Keşke ben yanılayım. Çıkar. Ama o çıkış daha büyük riski meydana getirir. Şimdi yabancı yatırımcı, bunu borsada yatırım yapan hemen hemen hepimiz duymuşuzdur. Bu da bu yabancılar için kullanılan bıyıklı yabancılar terimi vardır arkadaşlar. Bıyıklı yabancılar. Kimdir bu bıyıklı yabancılar? Niye bıyıklı yabancı deniliyor? Arkadaşlar, buraya yabancı girişini e, varmış gibi göstermek zor değil ki. Türkiye'de işlem yapan yabancı aracı kurumlarından yüklü miktarda mal alırsın. Takasa baktığında aa, ülkeye yabancılar girmiş dersin. Kim? İşte Türkiye'den doğru. Türkiye'de yatırım yapan yabancı aracı kurumdan işlem yapan bıyıklılar işte onlar arkadaşlar. Bakın nasıl bir algı yaratıyorlar. Yabancı girdi. Takasa bakıyorsun, yabancı aracı kurum şu kadar hisse senedi almış. Sen yabancı aldı zannediyorsun. Yok öyle bir şey. Olası, olasılıklar dahilinde mi? Yüzde yüz. O zaman arkadaşlar, herkes söz birliği etmişçesine. Bu benim şahsi görüşüm. Sizler de bunu mantık süzgecinizden geçirerek kendiniz değerlendireceksiniz. Ve ben burada beni takip eden arkadaşlara hep şunu söyledim. Gerek sahada tecrübesiyle, gerek almış olduğu eğitim doğrultusunda bana dahi güvenmeyin. Evet, bana son derece güveniyorsunuz. Teveccühünüz, teşekkür ederim. Size böyle bir güven sağlayabildiysem, telkin edebildiysem ne mutlu bana. Ama arkadaşlar ben de bir insanım.
Size hep analistin duygusal davranabileceği, yanlış e, hataya düşebileceğini göz ardı etmemenizi ısrarla, önemle vurguladım. Diyelim ki arkadaşlar ben tasarruflarımın, varlığının büyük bir kısmını borsada hisse senedine yatırımına bağladım. Benim gönlüm, kalbim borsanın yükseleceği yönünde atar. Sağlıklı düşünemem, objektif düşünemem, duygularıma yenik düşerim. Bazı gerçekleri görmezden gelebilirim. O yüzden analistlerin de bir insan olduğunu, duygusal düşünebileceklerini, gerçekten zaman zaman kopabileceklerini göz ardı etmeyin. Özellikle bu piyasada, piyasada işte e, uzman efendim profesyonel takımları hepsi aynı adresi gösteriyorlarsa arkadaşlar birazcık geç gidin, geç. O adrese az solist olun, sahneye en son çıkın. Evet arkadaşlar, e, bu bakış açımdan ötürü ben piyasada iki kez daha temkinli, beş kez daha e, şüpheli olmanızı öneriyorum. Değerlendirmek tamamen size ait. Herkese sağlıklı, mutlu pazar diliyorum.